Neden hiç kimse Mert abiyi takip etmiyor?
Malım kanka ben. Ne yapacaksın işte.
Mert 26 kişi indi. Oha, tepemize bakın. Üf.
Biz bu oyunu bak bir şey diyeyim mi?
Çüş.
Düzgün oynayın kazanalım.
Kanka kaç kişi var sana sayamam şu an.
Umurumda değil.
4, 8, 12.
4-1 var.
<laughs>
4, 8, 12.
Beyler sola koşun. Kaçın.
Kanka inemedim.
Dört bir yandan kuşatılmış şehir gibiyim Ercan.
K.
Amına koyayım.
Yarış kuşatılmış geç abi, silah. Silah var. Anneni yerim. Sakın öyle bir şey yapma. Abi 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 abi. Tarıyor pezevenk, yemin ediyorum.
Ne oluyor oğlum? Gürkan nerede? Oğlum arkam adam adam lan eski.
Aa! Lan vur şunu. <laughs>
Adamsın.
Kanka.
Adam.
Gel kal.
Kaldır git.
Abi gel gel.
Oğlum pompalı aldı beni sonra sinirlendirdiler.
<laughs> Abi sen
Gelen var, gelen var. Ercan geleni tut. Tut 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 tut.
Tamam nereye gidiyorsun?
Beni de alın amına koyduklarım.
Gaza geldi amına kodum.
Bitti bitti bitti.
Dur daha var, daha var.
Aa!
Botlar be, sakin ol.
Kanka bunlar neymiş?
Bilin bakalım kim öldü.
ama tarama.
<laughs>
Adama kar 98 sıktım az önce ya.
Abi
Gördüm çocuğu.
Amına koduklarım.
UMP ile adamları bir taramışım. Yok böyle bir tarama şekli.
Samet helal lan sana. Helal lan sana.
Amına koduklarım teşkilat gibi biri bayıltıyor biri bitiriyor.
<laughs> Dur bekle bak şimdi bak.
Ulan yine çakır oldu.
Güm.
Çadırlar.
Nereden?
Uf.
Çok iyi bomba, çok iyi bomba.
Görüşürüz.
Kanka atladık. Atladık, gel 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 gel.
Kanka pompalım var.
Rushlıyoruz.
Ne raşı oğlum? Yürü gidiyoruz.
Helal kardeşim gel gel gel. Ana binaya gel.
Şuradan loot yapalım.
Ana binaya gel. Ana binaya gel.
Oğlum deli misin, bir şey alayım üstüme başıma bir şey giyeyim bir dur.
Kanka gel boş ver üstü başı.
Abi adamlar yukarıdaki kişi.
Kanka yukarıda. La.
Allah sizi nasıl biliyor söyletsin.
Yanıyor.
Yanıyorum ki. Yanmıyorum ki. Molotof attım, onları yakayım abi.
Bekle ben molotoflayacağım. Bekle bekle. Yaktım. Go. Oynadık.
Oyun önden.
Helal ki.
Gel kanka buraya.
Allah.
İçeri gir içeri. Ölme.
Oğlum bu pompalı iyi ki var.
Yürü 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 yürü. La silahı bıraktım.
<laughs> Bu pompalı iyi ki var. <laughs> Geldi. Ha yok Mert'miş.
Bir kit var mı abi?
Mert kill kaç?
Sakin ol.
Yok abi vallahi kitim.
Bilmiyorum. İki var bende kanka.
Kanka bende de 6 var.
İki de bende var abi.
Bana bir 556 verecek olan var mı?
Bende de yok ki.
Kaç tane istiyorsun abi?
Hadi gidelim hadi.
Abi kaç tane lazım varsa ya. Şuna bir bakayım dur.
Gel abi buraya 60 tane saldım. Bir şey 56 atmadım ha. Pardon al abi.
Sen nereye ne atıyorsun lan? Ne yapıyorsun?
Ses var. Abi şu anda sargı basıyorum, 60 tane de 556 attım.
Tamam sen adamsın, görmedim. Aldım. Aa burada da varmış.
Hadi lan.
Lazımsa 30 tanesini atayım.
Ta 30 diyor. Hadi oğlum hadi.
Olur abi.
Atayım mı? Gel.
Kanka oyunda
Bir arkaya 30 bırakırsan olur abi.
Attım attım.
ölen çete gidiyor amına koyayım.
Ölen çete mi gidiyor?
<laughs>
He, chatte şu an.
Ciddi misin?
Adam.
Sol.
Lan.
Arka.
Gördüm de çok uzak. Onu salın gelin şunu vuralım.
Benim skopum yok.
Okey.
Ay. İlk hep o ölüyor.
Mezar kazan mı? Mezarcının hangi yan çarı lan bu?
<laughs>
Şuradan biri geliyor.
Arkadaşı gitti.
Adamı ben taşta vurdum bu arada.
Ondan sonra ah abi yavra sıkmıyorsun kardeşim.
Ölme, ölme Samet'im. Samet'im ölme.
Mezar kazanın.
Belki dedim mermiyi yukarıdan sıkarım aşağı iner dedim de olmuyormuş.
Ebesinin nikahı.
<laughs>
Adamı gördüm önümde.
Kanka bu arada bunu denedim. Çok ciddiyim. Sol mu?
Canı yok.
Güzel. Önünde.
Yanımda.
Az önce kör oldum ya.
Ne oldu lan?
Adam burada.
Kanka uzağız. Biraz bekle de. M4 var burada. İsteyen var mı?
Bana 556 lazım kanka.
Bana komp lazım. 556 var kanka burada fazlaca.
Aa ben getiriyorum sana.
Komp lazım sadece.
Alayım ben.
Oha o nerede lan? Aa önümüzdeler. Ercan yürü.
Biliyorum da solda var kanka, sağda var. Ha nereye bak?
Şuraya bir gelsem mi? Lan dikeyi de unutmuşum.
Tamam geliyorum.
Amına koyayım, hiçbir şey alamadım.
Abi kes alayım. Aldım ben.
Bana 556 çok acil abi.
Gel yavrum yanıma. Bölüşelim hemen.
Önümüzde 2 var yalnız.
Ha, drop'ta da var. Drop'ta da var. Oğlum ortalık 52.
Biliyorum. Dayına 556.
Önümde hiç canı yok. Önümde hiç canı yok. Taşta şurada.
Tamam.
Geldim usta.
Adamın ağzına sıçacaktım. Dur dur bekle.
Yanıyorum, yanıyorum.
<laughs>
Drop'ta var. Drop'a koşun.
556.
Komp yine yok. Dikey atsana kankam. Seri. Seri dikeyleyin beni. Beni dikeyleyin çabuk.
Hemen attım abi.
Beni dikeyleyin.
Attım buraya.
Eyvallah hadi gidiyoruz. Ercan koş.
Git döneyim bir dakika.
Aha burada gördüm. Aa sağda da var, şurada da var.
Evde.
Ben boostlanıyorum. Diğerine de vurdum. Şurada. Evin içinde.
Helal ki ben sağdan açılıyorum.
Oo biri de arkadan geldi. Biri de arkadan geldi.
Sağdan açılıyorum.
Şurada bak.
Sağdan açılıyorum ben.
Ay.
Vuramadım lan.
Ben de vuramadım. Kanka sağdakini bitirdim Mert. Sol sol oynayacağız. 2 sol 2 idi değil mi?
Bilmiyorum.
Sağdaki bitti bitti. Bitirdim onu. Sol 2.
Bir kaldı, o da önümde, gel.
Gel.
Ölünce haber edin.
Ya düşmen lazım. Küçük şurada.
Evin içinde mi var? Evin içinde var.
Aynen aynen aynen. Cam basıyordu. Ben rushlıyorum oraya, can sıfır.
Sol sol sol.
Üf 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 üf. Üf üf yanıyorum. Üf yanıyorum ah. Abi yaktın beni.
Ay.
Ulan oğlum. Geldim.
Abi yaktım ben diyor kanka, kaldır. <laughs>
Vurdun mu buradaki çocuğu?
Olsun olsun helal. Aynen öldü abi. Burada bak. Senin şey öldü abi,
Yanıyor muydu o da?
Kanka M249 var Mert.
molotof öldü. Aynen o da yandı.
Ney?
M249 var.
Ne yapacaksın oğlum burada ya?
Çekeyim ben abi, ben tararım bu oyunu ya. Onu.
M24 var. İsteyen alsın ha.
Ben alırım kanka. Karım var.
Seri alın da hadi gidelim. İkinci drop da dibimize attı lan.
Gel abi.
Hadi.
Abi ben gideyim şu M249 hangi droptaydı abi?
Abi solda iki tane çocuk ölmüştü ya.
Tamam abi.
Şurada olması lazım.
Aynen orada bir yerde. Airdrop da benim burada. Geliyorsunuz mu?
Geldim.
Geliyorum abi.
Bana bir red dot
Kaç kill var Ercan?
Abi bunu da çektim.
lazım. Kanka 9.
7 de bende var. Samet. En az 3 var Samet.
2. Ben 2'de kaldım.
Ba.
Nasıl lan?
Abi o içeride öldün, senin molotofa yandı abi. Buna vuramadım bu çocukla beraber.
Oğlum sen bizi binada kurtarırken 3 tane vurmadın mı?
3 tane vurdum ama bana ikileş gelmiş, onu anlayamadım.
Allah Allah.
AVM var Mert, al.
Oy aldım.
M24 XD'yi aldım. Susturucu keskin nişancıyı aldın mı?
Tamam lazım değil, lazım değil. Al sen.
Al kanka, komp var burada.
Al lan.
Komp var, komp var.
Tamam. Hadi gidelim.
Bana bir red dot lazım.
Ercan F1'e bas da şu ekranda sayılar gözükmesin.
Bastım.
Red Dot mu lazım? Gel çocuklardan alalım hemen, yolumuzun üstü zaten, oraya gideceğiz. Sıla mı gurbet mi adını sen koy, adını sen koy. Durup durup durup.
Aa, dikey atmış bir oraya, Allah razı olsun.
Ercan Red Dot var, holo var kanka burada, al bunu.
Kanka holo var zaten ya.
Aa bak. Razer bıraktım, olayı alıyorum ben. Çektim olayı ben. 4x almışım.
Adamsın.
Best support ever amına koyayım.
2x aldım.
Helal lan Samet. Arkadaşlar herkes hoş geldi. Bir takip alabilir miyiz ya bir küçükten? Ha. Olma mı? Takip edin.
Olma ama.
Gerisini bize bırakın.
Son 7 kişi.
Hazırız.
Azdan kasma var.
Neredesiniz lan? Aa, Midstein'deler. Hala mı ya? Oğlum
Bıktık bıktık. Bir değişik.
Biraz bekleyelim kanka lan.
biz çıktık, bunlar mı girdi ya?
Ses mi var yakında?
Biz buradan çıkmadık mı zaten? Soldan oynarsak kapatırız. Gel lan. Gel lan ke.
4 sisim var.
Arkandayım. Abi solda adam var.
Biri burada. Nasıl lan? Orada adam mı var?
Aynen abi.
Gördüm, tamam.
Ay kör oldum.
İki kişiler önümdeler. İkisi de önümde.
Kaskını aldım.
Aynen. Tekinin canı 1, tekinin canı 0.
Güzel oyun, güzel oyun.
Canı yok buradakinin.
Bomba yedim.
Bayılttım. Bir tane daha, diğeri de burada.
Çok iyisin çiçeği.
Atla üstüne hemen. Direkt onda canı yok, kaskını aldım.
Eline sağlık, helal. Ana bina mı?
Gel babuş. Yo, önümdeki binanın içinde sanırım. Aa, burada lan galiba. Aynen bombalıyorum.
Mavi bina mı kanka?
Aynen.
Çok güzel be.
Helal be sana.
Eline sağlık.
Diğeri de yanda. Bekle bekle bekle, beni bekle. Tamam.
Başlıyorum. Burada, o da burada, o da burada abi.
Geldim çiçeğim. Yukarıda yukarıda.
Neredesin? Bak burada daha yeni ben 3 kişi öldürdüm. Dördüncü de sen olma istiyorsan. Neredesin be?
Aşağı mı?
Atladı.
Aşağıdalar mı lan? Atladı, bir şey yaptı Ercan, etrafa baksana.
Dört.
Burada.
Helal be.
Helal.
Elinize sağlık.
Ercan şu tas toplamadan şu ayarları yapsana ya.
İnstantten çektik geri oyun instante vermesi.
O yan.